Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı.
Rüyada uçtuğunu görmek tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir rüyada uçtuğunu görmek?
Rüyalarınız ve siz.
Hayırlara vesile olacak olayların işareti olarak yorumlanır. Rüyada uçmak, rüya sahibinin tüm sıkıntı ve dertlerini bir kenara atacağına, uzun zamandır gülmeyi unutan yüzünün yeniden güleceğine, güzel sözler işitip hayırlı haberler duyacağına delalet eder.
Rüya tabirleri. Rüya yorumu. Rüyalarınız.
Rüyada uçtuğunu gören kişi hava yolu ile kafa dinleyeceği ve tüm sorunlarını unutacağı yeni bir yere gidecek, orada da keyifli günler geçirecek demektir.
Görmüş olduğunuz rüyaların cevabı. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Rüya sahibinin çok yükseklerde uçtuğunu ve yükseklik nedeniyle içinin titrediğini görmesi, sabırlı olması gerektiği anlamına gelir.
Rüyalarınız ve siz. Rüya tabirleri.
Öte yandan özel hayatın alt üst olup sükunetin ve huzurun yerini sorunların, anlaşmazlıkların ve tatsızlıkların almasına delalet eder.
Rüya yorumu. Rüyalarınız. Görmüş olduğunuz rüyaların cevabı.
Rüyada kanat çırparak uçtuğunu gören kişi ise farklı dillerden ve farklı ırklardan kişilerle bir araya gelecek demektir.
Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı. Rüyalarınız ve siz.
Rüyada uçtuğunu görmek rüya yorumuna iyi ya da kötü bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımızı eşe dosta, hısım akrabaya tavsiye etmeyi, bir de abone olmayı unutmayınız.
Rüyalar gerçek midir? Görülen rüya tabirleri.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Rüya yorumu.
Hoşça kalın.
Rüyalarınız.